Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm aziz kardeşlerimiz. Abdullah Baba İnsani Yardım olarak Afganistan'da Belh vilayetinde efendim yeni inşa dönemine başlanacak olan Hazreti Osman Zinnurayn radıyallahu anhu camimizin havlusundayız efendim, bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz üzere 272. Su kuyusu hayrat çeşmemizin ve abdesthanemizin, çadırvanımızın açılışını gerçekleştiriyoruz efendim. Efendim buna katkıda bulunan kardeşlerimizden, ismi geçen kardeşlerimizden efendim Cenab-ı Allah razı olsun inşallah. Buradaki halkımızın ve yavrularımızın adına teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı iletiyoruz. İnşallah bu su kuyumuzun sularıyla bu camimizin temellerini atacağız inşallah. Ve bu camimizin su ihtiyaçlarını gidereceğiz. İnşallah camimiz tamamlandıktan sonra da buradaki abdesthanemizden abdestlerimizi alıp bu camimizde namazlarımızı eda edeceğiz. Tüm vesile olan o her sahibi kardeşlerimizden, emeği geçen herkesten Cenab-ı Allah razı olsun. Gönlüne göre nasip eylesin. İnşallah var ise günahlarını affeylesin. Bu sadaka-i cariyenin vesilesiyle var ise günahlarını Cenab-ı Allah affeylesin. Dünya ve ahiret sıkıntılarını gidersin. Buradaki halkımızın ve yavrularımızın adına da teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı iletiyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم أنت قوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت قوي ونحن الضعفاء. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Maşallah.